Selamünaleyküm, hoş safa geldiniz Söz Medeniyetine. İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de afiyetteyiz inşallah. Yine bu hafta birazcık böyle dertleşmek, muhabbet etmek niyetiyle huzurlarınızdayız kıymetli Hayati İnanç Hocam'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız canım efendim?
Şükürler olsun, elhamdülillah.
Allah iyilik sağlık versin.
Yani iyiyim gerçekten. Hak etmediğimiz kadar Cenab-ı Hakk'ın sayısız, sonsuz, şükründen aciz kaldığımız nimetlerine muhatabız. Bayramı da geçirdik çok şükür.
Şükürler olsun.
İyiliklerle, güzelliklerle. Efendim, ihtiyarların ellerini öptük. Harçlıklarımızı aldık.
Gençler olarak mı efendim?
Efendim.
Gençler olarak mı? <laughs>
<laughs> Yani onlar hayatta diye kendimizi genç zannedeceğiz. Çocuk. Çocuk gibi kalırmış bu anne baba hayattayken. Hakikaten de öyle oluyor. Ötesini düşünemiyorum bile yani. Yani şeyim almıyor. Nasıl davranacağımı bilmiyorum doğrusu. Cenab-ı Hak yani önce onları alırsa bize de güzel davranmayı nasip etsin inşallah gerektiği gibi.
Amin inşallah. Hocam bu yayından evvel biraz sohbet etmiştik. Sonra bunu yayına taşıyalım diye kanaat ettik hocamla. Ee, Müslüman e, diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu insandır diye tarif buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslümanı. Oysa günümüzde baktığınızda özellikle de son hadiselerden sonra e, insanların birbirine karşı böyle bir güvensizliğine şahit oluyoruz. Yıkılan evler, vazifesini yapmayan insanlar, kimse kimsenin yaptığı işe güvenmiyor. Sonra da diyor ki haklı olarak güvenmemekte haklıymışım gördüğünüz işte falan diye. Vaktiyle okuduğum bir kitapta e, bir adam bir suçla mahkum edilmek üzere mahkeme ediliyor. Ve orada savcının bir sözü var. Diyor ki bu suçu işlediğinize dair kuvvetli bir delil yok. Fakat sizin adınıza endişem, merak ettiğim şu, isnat neden sizde bu kadar şık duruyor diyor.
Allah Allah.
Şimdi bazı insanlar var, hani bir şey isnat edersiniz, bir iftira etmek isteseniz dahi ne isnat ederseniz edin o suç onda yakışmıyor.
Yakışmaz. Olmaz. Ha.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da denediler Darün Nedve'de, hani diyorlar ya ona diyorlar emanet ettiğimiz şeylere hıyanet ettiğini söyleyelim, güvenilirliğini azaltalım. Ebu Cehil onu yeryüzünde en sevmeyen insandı belki. Diyor ki buna kimse inanmaz, bundan sonraki söyleyeceklerimize de e, şimdiden içi boşalır diyor. Yani çünkü herkes biliyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey yapmaz diyor.
Ya, bir daha bir şey diyemeyiz artık.
Bakıyorsunuz şimdi biz isnat bunda şık durur mu durmaz mı demeksizin inanmaya çok meyyaliz bir Müslüman olarak.
Hatta devamında da yalancı diyelim diyor. Teklif değişiyor. Madem emanete hıyanet etti dese kimse inanmayacak.
Evet.
Ey Ebu Cehil, ey Amr bin Hişam.
Hmm.
Yalancı diyelim, yakasına yapışıyor. Yalancı dedirtmem.
Yani en büyük düşmanı onun hakkında diyor ki ben ona yalancı dedirtmem.
Evet.
Bu muhteşem bir misal yani.
Bu bizim eksikliğimiz mi hocam?
Ha, bunu ha.
Yani şu an ben desem ki Hayati Hoca hakkında böyle böyle bir şey dedi. Hani bu aralar çok moda ya sosyal medyada insanlar bir diğerini bir şeyle iftira atıyorlar. Yani her, birçoğu müfteri, o bunu yaptı, sen de bunu yaptın, işte bu, elimde belgeler var.
Evet.
Çok moda. Ne yazık ki çok alıcısı da var bunun.
Hem
Yani biri bir şeyi ifşa edeceğim dediği zaman oraya hemen bir kalabalık toplanıyor. İsnat, evet birine haksız yerde bir suçlamada bulunmak çok kötü bir şey ama isnadın bizim üzerimizde şık duruyor olmasının müsebbiplerinden biri de biz değil miyiz? Yani
evvel emirde birinci sırada.
değil mi?
Yani verdiğin örnek beni irkiltti. Yazık, müşterisi çok böyle bir işin. Ama şu açıdan da yazık. Hadi canım sen de denir mi emin değilim. Kendi açımdan düşünüyorum. Biri bana böyle bir iftira etse, dinleyenlerin tamamı değil belki ama böyle önemlice bir ekseriyeti hayır hayır olamaz, Hayati böyle yapmaz der mi? Emin değilim. Yani merhumu nasıl bilirdiniz sualine denk bir sual bu.
Evet.
Ee, bir hadis-i şerif meali olarak ya da bir kelam-ı kibar olarak zihnimde kalmış. İyi o kişidir ki faili belli olmayan bir iyilik vardır ortada. Bir güzellik var. Kim yaptığı bilinmiyor. Herkes der ki ya bunu şu yapmıştır, ona yakışıyor. <laughs> Bu iyiliği yani o yapmıştır. Adını da ortaya koymak istememiştir derler. Kötü de o kimsedir ki faili meçhul bir fenalık var. Herkes için için diyor ki yapsa yapsa o yapmıştır diyor.
Bu yap.
İşte bu feci bir hal.
Bu kendi elimizle oluşturduğumuz bir imaj diyor ya modern diyor.
Tabii biz inşa ediyoruz bunu.
Bu mudur yani? Biz yapıyoruz değil mi?
Tabii. İsnat sizde şık duruyor dediği o savcının. Sen inşa ediyorsun. Belki bunu yapmadın ama olabilir. Şöyle bir ceza davası maceram oldu benim. Malum çok eskide kaldı ama avukattım ben. Dava cinayet davası. Denizli ilinin büyükçe bir ilçesinin belediye başkanı alenen öldürülmüştü oğluyla beraber ve çok hazin bir şeydir. Efendim. Üç kişi yargılanıyordu. Ben birinin vekiliydim.
Hı hı.
Asıl fail, yani herkesin gözü önünde tetiğe basan adam, baba oğul ikisini de öldüren adam, bir adli tıp raporuyla cezadan kurtuldu, çıktı mevzu. Yani birkaç sene sürdü serüven ama son tahlilde hayli de tartışmalı bir biçimde üç defa gidip geldikten sonra adli tıpa çok çoğunlukla e, akıl hastası olduğuna hükmolundu ve cezadan muaf kaldı.
Hı hı.
Diğer iki sanık da ha, olayla hiç ilgisi olmadıkları sübut buldu. Yattıkları üç yıl falan hapis yanlarına kar kaldı, beraat ettiler.
Dava bitti. Hüküm açıklandı. Ağır cezadayız. Karşımda efsane bir baro başkanı var.
Hmm.
İlimizde yirmi yedi yıl baro başkanlığı yaptı. Avrupa'nın en uzun süresidir bu. Dedi ki Hayati, vicdanın rahat mı? Dedim ki başkanım, yani benim müvekkilimin hiç alakası olmadığı sabit oldu. Boşu boşuna üç yıl yatmış adam. Ceza almayan kişinin ise benimle ilgisi yok. Yani pek de tasvip etmediğim bir şekilde mahkumiyetten uzak kaldı. Siz dedim vicdanen rahat mısınız? Müvekkilim yattı dedim üç yıl fazladan. Şöyle cevap verdi. <laughs> İlahi adaleti bilir misin Hayaticiğim dedi. Ne kastediyor? Tabii çok genciz ya. yirmi dört yirmi beş yaşındaydım o zaman.
Hmm.
O da yetmişlerde. Bir gün bir yerde suç işlersin, ceza görmezsin. Başka bir gün işlemediğin bir suçtan ceza görürsün. Zulme uğradım diye bas bas bağırırsın ama dedi o ilahi adalet tecelli etmiştir.
Yani şey mi diyor? Kim bilir o üç yıl hangi...
Başka kim ne, ne yaptı kim bilir.
Ee...
Tabii bu hayli afaki bir söyleyiş ama son tahlilde dediğin gibidir, kendimiz inşa ediyoruz.
Evet.
Kozamızı kendimiz ören ipek böcekleri gibiyiz. Her neden şikayet ediyorsan et. Dikkatle bakarsan, adil bakarsan göreceksin ki bunu sen yaptın. Sen kurdun, sen biriktirdin. Çeşitli fır, binlerce fırça darbesiyle bir resim ortaya çıkıyor. Tamam, burada haksızlığa uğradığını söylüyorsun veya inanıyorsun ya gerçekten öyle olabilir. Ama e, bu kişilik de senin canım. Niye başkasına denmiyor da sana deniyor diye insanın düşünmesi lazım. Etik insanlara karşı davranışı düzenler, ahlak Allah karşısındaki tutumun.
Çok güzel.
Yani bir de şu vardır yani zalimler, gaddarlar, güç sahipleri hukuk derler. Mazlumlar ve acizler adalet derler. Yani hukuka uygun benim yaptığım diyor. Sözleşmem yerinde diyor. Kanuna uygun diyor. Legal diyor. Tamam da legal de helal mi acaba?
Alev Hanım'ın buna dair bir konuşması vardı.
Yani hatırımda o vardı.
Efsane bir konuşmaydı değil mi?
Alev Hanım'ın bu noktadaki teşhisi tamamen
Her hukuki olan ahlaki değildir demişti.
her legal olan helal olmayabilir, her hukuki olan doğru olmayabilir.
Hı hı.
Hukuk görünür de bir sistem. Yani bir şeyler olması lazım tabii. Bir şablon olmalı ihtilafları çözmek için. Ama adalet vicdanla alakalı bir şey. Vicdan. Yani her müminin kalbinde Allahu Teala'nın bir vaazı vardır. Uzunca bir hadisi şerifte geçiyor. Mealen arz ettim. Herkes ne derse desin sen biliyorsun. Yani bunu sana Allah bildiriyor. İşte vicdanla arayı iyi tutmak, vicdanen müsterih olmak. En rahat yastık vicdandır <laughs> der birisi ya.
Hı hı.
Ee, önemli. Ee, iftiraya uğradım derken, tamam Cenab-ı Hak muhafaza buyursun iftiradan, bu çok, çok acı bir şey. Ama Ee, bazen de suç insana hakikaten yakışıyor. İsnat yakışıyor. <laughs> Ya.
Az önce şey dediniz ya, evet doğru, bunun müşterisi çok dediniz. Şöyle bir yanlış anlaşılma olabilir mi? Bir başkasının günahının bize sanki sevap olarak yazıldığı bir bilinç altında böyle bir his var.
Tabii.
Yani e, çok mütedeyyin bir hayati inanç figürü düşünelim. Güzel, namazında, abdestinde herkes seviyor, sözüne güvenilir falan. Bir, ama biz bunu izliyoruz izleyici olarak. Ve bizim hatalarımız var. Hani o rahat yastık dedik ya, bizim vicdanımız aslında kendimizden çok rahat değil. Bir süre sonra o gıptayla baktığımız Hayati Hoca'nın bazı eksiklikleri e, ortaya döküldüğünde oradan sanki birazcık teselli devşirme derdimiz mi var?
Bir oh çekip, bir oh çekip, yani
Ya, he? Oh be. Bu, bu, bu hiç şey değil ya. Bu korkunç bir hal değil mi efendim o?
korkunç bir vaziyet. Evet. Ya bundan kendisine pay çıkarma, teselli devşirme, yani o bile bunu yaptıysa e, bizimki ne ki canım filan diyerek kendi kabahatini küçültme ameliyesi tamamen nefsani, şeytani, tehlikeli bir tuzak.
Teselli devşiren. Şu söz aslında bunun bir mahsulü değil mi? Namaz kılanları da görüyoruz.
Evet.
Değil mi?
Tam da o yani.
Hepsini al koy bu sepetin içine yani.
Ya tam da o. Burada tabii öbür tarafa düşen sorumluluk, yani bu şekilde model olma durumunda olanların üzerine düşen sorumluluk da kendini gösteriyor. Demek ki verdiğiniz örnek üzerinden gidersek, hayati inanç bir yanlış yaparsa zararı kendisiyle sınırlı kalmayacak. Çok haksız biçimde de olsa başkalarına günaha cesaret verecek. Hataya mazeret olacak, kılıf olacak, onlar oh demesine sebep olacak. Bu ise hayati inancın yükünü kendisinin idrak edemeyeceği kadar artırıyor.
Arttırıcı.
Yani dehşetli bir vaziyet. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Yani herkesin kötü sandığı kişinin iyi olması büyük saadet ama tersi çok büyük felaket. Allah göstermesin. Demek ki yani hem etik hem ahlak bakımından şöyle bakıp, yani insanlara karşı davranışınızın bir normu var ama Allah karşısında bir durumunuz var. Vicdanınızı bilen, sizi bilen, kalbinizdeki niyetleri bilen, hani sıkça anlatılır. Bir Allah dostuna sevk ediyor Hak Teala Hızır Aleyhisselam'ı, o da emri yerine getiriyor ama bakıyor ki listesinde yok o. Ya Rabbi bu kim diyor, bu bizde yok bu. Dostlarım bizde yazılıydı. <laughs> Beni sevenlerin listesi var sende diyor Hak Teala. Benim sevdiklerim yazmaz sende. <laughs> Yani benim sevdiklerim sende kayıtlı değil.
Hmm.
<laughs> Onlar sırdır. İhlas ez cümle, samimiyet, ihlas. Aşağı yukarı aynı anlamdadır yani. Allah ile kul arasında sırdır. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. İş içeride başlayıp bitiyor. Kalp Allah evi, Senin Allah ile ilişkin, aranın nasıl olduğu tamamen seninle onun arasında bir vaziyet. Kimse bunu bilmek durumunda değil. Bilmez. Eksik bilir, fazla bilir, bunu kavrayamaz ama aşk tam da budur zaten. Kimsenin bilmediği gönül aşkı, gizli kalsın gönül aşkı gibi bir sırdır. Yar adını desem olmaz düşer dillere, dillere durumudur bu. Ve bu gibi hallerde kendini gösterir. Ortada delil yokken, yeri gelmişken delil, hukuk falan dedik mevzumuza da temas ediyor. Bütün deliller şerefsizdir diyor adam.
Aa, ne demek yani bu hocam?
Delille mi ispat edeceksin bana diyor ya. Başlarım senin deliline diyor ya. Hasbelkader sen şimdi utanırsın kendinden bahsetmek olduğu için anlatmazsın. Ne demek olduğunu söyleyeyim. Senin başından geçen hadise. Sen bir kuyumcuda çalışıyordun.
Evet.
Altın kaybolmuştu. elli küsur gram altın. Cinayet işlenir o para için. Çocuksun daha değil mi? Ve birçok kişi sorgulandı, tek tek ifadesi alındı, nereye gitti falan diye sen sırada, sıranı bekliyorsun dışarıda. Eninde sonunda sana da sorulacak. Sen de çıraksın canım, Allah Allah. Ne olur ne olmaz şeytana uymuştur. Soralım hani. Ama baktın ki sorgulama bitti ve sana soru soran yok. Ve patron sana dedi ki, sen sordun tabii, bana sormayacak mısınız diye. Sana sorarsam anahtarları almam lazım. Sorduğum kişiye anahtar vermem, soracağım kişiye anahtar vermem. Ben kime ne soracağımı bilirim. O sen değilsin dedi. Şimdi işte en paha biçilmez kıymet bu. Delil ha, soruldu, delillerle ibra oldun.
Delili koyduktan sonra yoldan geçen adamı da inandırırım zaten.
O da kabul ediyor. Ne kıymeti var?
Bizim dostluğumuz nerede?
Ne kıymeti var? Deliller şerefsizdir dediği o.
Çok güzelmiş.
Yani hukukla adaletin iki, bu iki kavramı ayırt etmek için söylüyorum. E, delille işler hukuk. Tabii savcı ona bakacaktır, hakim ona bakacaktır. Deliller üzerinden bir hüküm tesis edecektir. Suri adalettir. Görünüşte adalettir.
Hmm.
E, buna itiraz da olunmaz, bu elzemdir. Fakat bahsettiğim şey başka. İlahi adalet. Hak Teala indindeki durum ne? Merhumu nasıl bilirdiniz? Allah soruyor, Allah. Yani mevzu o. İnsanlar bunu gözettikleri zaman aziz oluyorlar. Cenab-ı Hak kendi rızasını, kendi izzetini koruyanı öyle aziz eder ki şaşılır kalınır yani. İnsanlar ne yapacağını bilemez. Bu noktada çok parlak bir beytin yeri geldi müsaadenle.
Estağfurullah.
Nabi merhumdan. Diyor ki, hased ol arife aybın şumar ettikçe bedhahı diye söz yoktur istidracına dilber hususunda. Nabi'nin tek kusuru Türkçesinin ağır olmasıdır.
<laughs> Belki de bizim kusurumuz <laughs> onun Türkçesini anlam- anlayamıyor olmamız.
Bunu gidince kendisine soracağım ya. Bu kadar ağır yazdın üstad diyeceğim yani. Lütfen teessüf ederim yani. Senden sonra başımıza ne geleceğini hesap etmedin falan diyeceğim. Okuduğum beytte diyor ki, o arife gıpta edilir ki, o güzele, Herkes onun hakkında ağzına geleni söylerken yar hususunda asla şüphe etmez, düşmanı bile.
Hmm.
O sadıktır, samimidir, katakulli olmaz efendim, yanlış yapmaz der hasmı bile. Benim hatırıma Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam getiriyor. Ebu Cehil'e sordular. Bunca düşman olduğun Muhammed yalan söyler mi ey Amr bin Hişam, ey Amr? Asla söylemez dedi. Fırsat bulsa bir kaşık suda boğacak. Yapmadığı suikast tertibi kalmamış ama yalan söylemez diyor. İşte mevzu o.
Bunu kendisi de söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yani o Mekke'de Harem-i Şerif'e girip Kabe'nin oraya çıkıp söze başladığı ilk cümle, size desem ki şu tepenin arkasında bir ordu var ve gelip buraya işgal edecekler. Bana inanır mısınız diyor. Bu kırk yıllık bir ömrün, kırk yıllık bir servetin, kırk yıllık bir güven tesis edilmesi.
Test edilmesi.
Diyor ki yani ben size hiç yalan söyledim mi? Ben sizin güveninizi sarsacak hiçbir fiilde bulundum mu? İlk söze bununla başlıyor. Önce onu bir ortaya koyuyor. Dolayısıyla aslında Müslümanlık tam bir e, tırnak içerisinde adamlık isteyen bir iş.
Elbette.
Adam değilsen
Yani iyi Müslüman da olamıyorsun yani.
iyi Müslüman olamıyorsun işte.
Tabii ya. Yani güvenilir misin? Sana altın saymadan verilir mi? Sana ırz namus emanet edilir mi? Sır emanet edilir mi? Sana bir şey sorduğumda menfaatine olsa olmasa hakikati söyleyecek bir karakterin sahibi misin?
Hı hı.
Ondan sonra inşa edilir onun üstüne. E ben filancıyım. Bir dakika yani onu sormadık. Aa işte bir de belgem delilim. Sormadık onu. Yani, o, yani bana belgeyi biraz etme gözünü seveyim. Hani belgeyle konuşacaksak bir daha görüşmesek daha iyi olur.
Hı.
<laughs>
Aynen öyle. Eğer bu güven olmayacaksa. Teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah.
Allah sizden razı olsun.
Amin cümlemize.
Rabbim yersiz isnatları üzerinizde iz bıraktırmasın inşallah yaşamınız boyunca.
Amin. Amin inşallah. Amin cümlemize.
Şimdi bu, buradan bakınca da şöhret ne büyük afet değil mi? Yani sizin ayağınızın kayması sıradan birinin ayağının kayması gibi değil yani. Allah muhafaza buyursun inşallah. Peki dostlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hemen altta böyle güzel bir abone ol butonu var. Bir yorum yapma bölümü var. Hem Medeniyet Şehri YouTube kanalımıza abone olur hem de bir yorum bahşederseniz çok memnun oluruz. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun. Hoşça kalın.